Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben bugün çok güzel emo ya, Brookhaven'da yapılabilecek emo kızları buldum. Bence çok güzel. Bence sizin Robux'unuz vardır eminim ama benim yok. Sizin Robux'unuz olursa gerçek karakterinize de yapabilirsiniz bu emo karakterini. O zaman hemen geçelim emo karakteri. Önce her şeyimizi bir çıkaracağız. Bu tipime bakmayın. Şimdi arkadaşlar ilk önce e, şu face yerden gelip <clears throat> en aşağı bir inelim. Yani aşağı değil. Şu yüzü alacağız önce. Sonra saçlardan şuraya, şuraya gelip buraya mı yazıyorduk he? Buraya yazıyorduk galiba. Ay dur. Şey ıı, sarı sarı M C yazıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan gördüğünüz gibi çıkmıyor. Arkadaşlar çıkmadı. Ha, tamam çıktı. Buradan gelip bunu alıyoruz. İlk önce kızlar için bir tane avatar yapıyorum. Yok. Buradan gelip bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra saç yerlerden H I yazıyorsunuz. <clears throat> Sonra buradan gelip de şunu seçiyoruz. Bakın çok güzel olmadı mı? Tam bir emo karakteri arkadaşlar. Sonra buradan gelip buraya siyah yazalım. Siyah. Arkadaşlar bu arada benim aldıklarımı almazsanız emo karakteriniz yanlış olur. O yüzden benim aldıklarımı alın. Yoksa her an her şey yanlış olabilir. Şimdi buradan da siyah.
Tamam. Buradan da bunu alacağız. Evet, gördüğünüz gibi tam bir emo karakteri. Şimdi buradan gelip hareketlerden hepsini bu yapacağız arkadaşlar. Çünkü bu bir emo karakteri. Ay kaç kere emo karakteri dedim ya. Ay. Şimdi buradan gelip de emo karakterimize e, neredeydi lan? Heh. Şunu alıyoruz, şunu. Bir de eline de bence eline de bence nerede ya? En son gözüme bir batmıştı. Şu mu? Yok, bu çok büyük. Evet arkadaşlar. Emo karakterimiz böyle, bu kızların emo karakterisi. Bence çok güzel oldu. İşte emo karakterimiz böyle arkadaşlar. Bu kızların emo karakteri. Şimdi bunu kaydedeceğim ya. Çok güzel oldu. Şuraya kaydettim. Tamam. Şimdi sıra erkeklere geçti arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar oyun dondu. Bir dakika. Arkadaşlar oyuna girdim ama her şey sıfırlandı. Çünkü oyundan attı beni, gitti Roblox yanıt vermiyor diye. E, attı beni oyundan. Şimdi geri girdim bırakıyorum. <clears throat> Ay sesim kısıldı, pardon. Şimdi neydi, erkekler içinde değil mi? Ha evet. Çünkü böyle yaptığıma göre. Üf. Arkadaşlar bu arada kızların yeni e, e, şey e, emo karakteri hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdiden. Yani ben nasıl yapabildim onu da hiç bilmiyorum. Yani ellerime sağlık ya da teşekkür ederim ya yazarsınız herhalde yoruma. Tabii yorumlar açı, açıksa daha videoyu yüklemediğim için bilmiyorum.
Hadi ya, çok yavaş açılıyor, fark ettiniz mi? Niye bu kadar yavaş açılıyor acaba? Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar ya bu ne ya? Durduk yere beni oyundan atıyor. Arkadaşlar açıldı. Şimdi giriyorum. <clears throat> Ay ay. Olmadı. Arkadaşlar üzgünüm ama erkekler için bir sonraki videomda yaparım. Ee, şey video çok uzun oldu çünkü. Bay bay.